Tutukluluğumun otuz altıncı gününde tahliye oldum. Ee, açıkçası çok sevindiğimizi söyleyemeyiz. Çünkü yani elbette özgürlüğümüze kavuştuğumuz için mutluyuz. Tekrar mücadeleye, sendikamıza, işçilerin arasına döndüğüm için mutluyum. Ee, ama ne yazık ki e, bir haksızlığın daha büyük bir haksızlıkla unutulduğu, anayasayı ve hukuku ayaklar altına alan kararların, adaleti katleden kararların gündemdeki yerini daha büyük adaletsizliklere bıraktığı günlerden geçiyoruz. Ee, birkaç gün önce <clears throat> bir süredir e, şimdi aynı zamanda Cumhurbaşkanı da adayı olan Sayın İmamoğlu'na yönelik ve onunla birlikte yüz insana yönelik gözaltılar ve en son yapılan tutuklamalar, son yaşananlar aslında bir kere daha hepimizin, yani bu ülkede yaşayan herkesin geleceğinin, hayatının, özgürlüğünün, tek adam iktidarının ve onun temsil ettiği sermaye sınıfının iki dudağı arasında olduğunu, e, ve aynı zamanda büyük bir baskı ve diktatörlük rejiminde yaşadığımızı bir kere daha açığa çıkardığı günlerden geçiyoruz. E, o yüzden e, bu ülkede e, artık mesele tek tek bizlerin, sendikacıların, siyasetçilerin, gazetecilerin, işçilerin gördükleri baskılar, hukuksuzluk değil. Artık mesele Türkiye'de yaşayan herkesin, hepimizin geleceği meselesi. Ee, Sayın İmamoğlu gözaltı ve tutuklama kararından önce çokça kullandığı bir açıklama vardı biliyorsunuz. Diyordu ki mesele İmamoğlu değil, mesele artık bu ülkede e, herkesin kazanımlarına, tapusuna, malına, mülküne, geleceğine, diplomasına e, çökebilirler, el koyabilirler gibi bir açıklama yapmıştı. Çok doğru. Artık mesele ne İmamoğlu, ne bir sendika meselesi, ne bir sendikacının tutuklanması, ne de tek tek yaşanan diğer haksızlıklar. E, mesele bir cumhurbaşkanlığı ya da üç beş belediye meselesi de değil. Mesele artık hepimiz için geleceğimize, özgürlüğümüze, emeğimize sahip çıkma ve bunun için mücadele etme meselesi olmuştur. Ee, ama bir şeyi daha hatırlatmak isteriz. Bizim de yıllardır söylediğimiz bir şeyi belki hatırlatmakta fayda var. Bu ülkede işçi sınıfının, emekçilerin emeğine, ekmeğine, haklarına çökmenin, sendikal hakları, grevleri, özgürlükleri yasaklamanın bu kadar kolay olduğu bir ülkede kimse güvende değil. Bunu yaşayarak görüyoruz. Bu ülkede işçi sınıfının ve emekçilerin hak arama özgürlüğünün elinden alındığı bir ülkede artık sadece işçiler için, emekçiler için değil, aslında kimse için, kimsenin güvende olmadığı bir tabloyla karşı karşıyayız.
O yüzden tam da bugünlerde yüz binlerce insanın, Türkiye'nin her yerinde milyonlarca insanın hak, hukuk ve adalet için meydanları doldurduğu o alanlara işçi sınıfının, emekçilerin kendi rengini vererek ayağa kalkma günüdür. Biz şimdi bu cezaevinden çıktığım gün ilk yaptığım açıklama, ilk yaptığım çağrı bu olsun. Başta birlikte mücadele ettiğimiz kölelik ve sefalet koşullarına karşı işi için, ekmeği için, hakları için direnen Başpınar işçileri olmak üzere <clears throat> bütün Türkiye'deki işçi ve emekçilere seslenmek istiyorum. Aynı zamanda sendikalara. Bugün milyonların bu irade gaspına karşı, yaşadığımız bu hukuksuzluğa karşı alanlara çıktığı o meydanlara işçi sınıfının bayrağıyla o meydanlara emeğin rengini vererek, iş, ekmek ve özgürlük talebini de yükselterek, herkes için adalet, demokrasi ve özgürlük için birleşme ve mücadele etme günüdür. Hepimiz biliyoruz ki bu ülkeye özgürlük işçi tulumuyla gelecek. Bundan hiç şüphemiz yok. O yüzden yaşadığımız şeyler, bugün yaşadığımız haksızlıklar daha önce yaşadıklarımızı unutturarak değil, tam tersine ülkeyi adım adım bu noktaya getiren her adaletsizliği, bugüne kadar yaşanan her haksızlığı hatırlayarak ve sadece bugün yaşadığımız anormal günlerin, anormal şeylerin olmadığı ve aslında bu anormallikleri her gün yeniden yeniden üreten bir düzenekten başka bir şey olmayan eski normale dönmek, eski normale uyanmak için değil, emeğin, özgürlüğün ve barışın egemen olduğu gerçekten demokratik bir Türkiye'ye uyanmak için mücadele etme günü ve biz de, ben de sendikamla ve işçilerle beraber bu mücadeleyi kaldığımız yerden sürdürmek için buradayız, dışarıdayız ve hep birlikte mücadeleye devam edeceğiz.